Arkadaşlar merhaba. Elektronik test cihazımız Miniskop'un geldiği aşamayı sizlere kısa bir videoda göstermek istedim. Arkadaşlar son çektiğimiz videodan sonra birkaç tane revizyon yaptım ve bayağı olgunlaştı. Şu anda da son bir revizyonumuz da yolda. İnşallah 2 Ağustos'ta gelmesi planlanıyor. O geldikten sonra da bakalım kusursuz bir hale gelmiş mi, bütün hataları gitmiş mi ona bakacağım. Ondan sonra da çoklu üretim yapma ihtimalimiz var. Şimdi arkadaşlar bir önceki versiyonda kutu kesimleri vardı, etiket vardı. Onları çıkarttık devreden. Direkt olarak PCB'nin üstüne bütün gerekli bilgiler yazıldı. Sonrasında arkadaşlar gürültüyü gidermek için BNC konnektörlerimiz eklendi. Aynı zamanda bunu kolaylıkla taşıyabilmemiz için şöyle bir kapak düşünüyorum. Bu kapakla kapağı da tabii bir şekilde bağlayacağız. Ona yeni yerler açtım şuralarda. Şu şekilde çantamıza atıp istediğimiz yere götürebilmemizi düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar şimdi bu tasarımda şöyle bir güzel nokta var. Bütün header'ları bu delikli boardlar var ya, onlara uygun olarak tasarladım. Yani bunun üzerine bir delikli board takıp istediğimiz devreyi çalıştırmayı düşünüyorum. O büyük bir kolaylık olacak. Hem osiloskop girişlerini, hem güç girişlerini, hem lojik analizör girişlerini bir PCB yardımıyla, delikli board yardımıyla kullanabilmeyi düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar USB-C'ye geçiş yaptım. USB-C kullandım. Şu anda da gayet verimli sonuçlar aldık. Bundan önceki iki sürümümüzde de arkadaşlar mesela bakın böyle bir tasarım yapmıştık. Şurada görüyorsunuz değişiklikleri. Bayağı bir savaş alanına döndü PCB'ler. Bundan sonra da bir sürüm daha yaptık. Burada da hatalar çıktı. Yavaş yavaş sonuca doğru yaklaşıyoruz. Burada da arkadaşlar hataların mesela şey gürültüsü vardı. Yüksek 50 katı kuvvetlendirme yaptığımız zaman çok büyük gürültü oluyordu. Onları giderdik. Kanallar arası girişim vardı arkadaşlar. Bir kanaldan diğer kanala girişim vardı. Şuraya bakacak olursanız bütün kanalların groundlarını ayırdım. Ufak tefek bütün hataları gidermeye çalıştım. Sonuçta yavaş yavaş miniskop pişiyor arkadaşlar. Miniskop'un fiyatı da yavaş yavaş belli oluyor arkadaşlar. Ben bunu 100 dolar civarında bir satış fiyatı olarak düşünüyorum. Zaten ilk çıkış noktasında da 100 dolar olarak düşünüyordum ama o zamanlar 200 liranın altına yapmak satış fiyatı olarak düşünüyordum. Şu anda ne yazık ki dolara bağlı olarak 850 lira civarına geliyor. Ama bu cihazla beraber inşallah bir elektronik öğrencisinin bütün ihtiyaçlarını karşılamayı düşünüyorum. Şimdi peki bundan sonraki yol haritası nasıl olacak diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şu anda ben tek başıma yaptığım çalışmalarda gördüğüm hataları gideriyorum ama çoklu satışa çıktığımız takdirde birçok beklenmedik hata olacaktır. Onların geri dönüşlerine ihtiyacım var. O süreci nasıl yaparız bilmiyorum. Şu anda iki yol var önümüzde. Ya bir okulla anlaşıp okula bir miniskop laboratuvarı kurabiliriz. Onlar mesela örneğin bir 50 tane aldıkları zaman bir dönem boyunca öğrenciler kullanırsa bütün hataları görüp miniskopu son haline getirebiliriz. Veya sizden almak isteyenler olursa dediğim gibi 2 Ağustos'tan sonraki sürüm istediğim gibi çıkarsa belki bir özel bir küçük bir sürüm 20 adet veya 30 adet bir üretim yapıp sizlere sunup sizlerden geri dönüş de alabilirim diye düşünüyorum. Siz de tabii görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Nasıl bir yol izlememiz gerektiğini. Sizin de fikirleriniz varsa yapabiliriz. Fiyat konusunda da bir fikriniz varsa söyleyebilirsiniz ama arkadaşlar bu cihazı belki de çok aşırı kapsamlı oldu. Onu şu anda bilemiyorum. Belki daha düşük kapasiteli mi yapılsaydı acaba diye. Şu anda bir fikrim yok. İçini açalım. Bakalım. Çünkü çok yoğun bir board oldu arkadaşlar. Başardım. Şimdi açtığımız takdirde bakın arkadaşlar, her bir kanalın kazanç birimini ayırdım. Yani her bir kanal birebir aynı ve gürültüsü de az olmasını bekliyorum. Bu sayede şöyle bir şey yapabileceğiz. Mesela bu 4 kanala sahip olduğu için İki kanaldan bir akım ölçümünde gözlemleyebiliriz. Eğer iki kanalın ortasına bir direnç attığımız takdirde mesela 1 ohm veya 10 ohm, bunu bir akımın da osiloskop üzerinde gözlemleyebiliriz. 4 kanal olduğu için iki tane akım ölçümünü, AC grafiğini çizebiliriz arkadaşlar. Onu hedefledim. Aynı zamanda 4 kanal olması, bir hocalarımızdan birisi şey önermişti. Direkt EKG cihazına dönüştürülebilir mi demişti. Yani aslında potansiyeli yoğun bir kart oldu ama gördüğünüz gibi arkadaşlar 80 farklı komponent var. Bu yüzden de maliyetler yüksek oluyor. PIC 32 kullandım burada. Bu da yaklaşık 10 dolar civarında. O yüzden yani acaba çok daha düşük özelliklere sahip, daha 20 dolar 30 dolar civarında bir cihaz üretmek mi daha doğru olurdu bilmiyorum ama bu cihazda 100 dolar seviyesine kadar geldi satış fiyatı olarak. Ama dediğim gibi özellikleri yavaş yavaş içime siniyor. Bütün gürültüler veya bütün problemler çözülüyor. Bütün birimlerin aynı anda çalışabilmesi üzerine uğraşıyorum şimdi. Mesela osiloskopu çalıştırdığım zaman aynı zamanda lojik analizörden de veri alabilmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü öyle devreler de olabilir. Hem lojik birimler olur hem analog sinyaller olur. Onun üzerine de uğraşıyorum. Okullar için birebir uygun olur ama bireyselde nasıl olur bilemiyorum. Sizin de görüşlerinizi beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.